Herkese merhabalar, esenlikler. Tevrat'ın Zohar tefsirinde Tsav bölümü 186'da şu ifadeler yer alıyor kelamla ilgili. Diyor ki Nur'da, yani Tora, rehber anlamına geliyor, ışık anlamına geliyor. Tora'da, Tevrat'ta, yani ilk 5 kitapta, kutsal kitabın ilk 5 kitabında Nur'da işleyenler, yani Tora'da, Yaratan'ın rehberliğinde işleyenler her seviyenin üstündedir. Çünkü ışıkta işlerler. Ve devam ediyor. Diyor ki Nur'da işleyenler, yani Tora'da ve kelamda işleyenler kurbana ya da yakmalık sunuya ihtiyaç duymazlar. Çünkü vermekten ziyade önce haktan alma durumundadırlar. Ve haktan aldıklarını yansıtabiliyorlarsa ışık olarak, kişinin madde anlamında sunduklarından çok daha öte bir şeydir bu. Ve şöyle devam eder. Çünkü nur, yani Tora, Tevrat, kelam her şeyden daha iyidir. Bu herkesin bağ kurduğu inanç, yani göklerin egemenliğinin ilanı olarak isimlendirilir. Ve elbette Mesih İsa'ya ışık tutan o muhteşem bir bağ kurucu ve bir yeni antlaşmada dediği gibi aslında nedir? Mürebbidir. Yani yol göstericidir. Ve göklerin egemenliğine yol gösterir. Mesih seviyesine, Mesih ışıklarına anlayan için yol gösterir. Yoksa literal anlamda, yani şer'i anlamda değil, manevi manada. Çünkü hem sözlü Tora vardır, hem yazılı Tora vardır. Yani uzun yıllar ilahi kolektif bilinçte yaşayanlar, onu yaşarken iz bırakanlar, nasıl bazı uçaklar giderken gökyüzünde iz kalırsa iz bırakanlar vardır. Sözlü Tora, sözlü kelam, Yahya'nın yol hazırlaması gibi mesela gerçekten yol hazırlarlar Mesih'e. Bu nedenle diyor Zohar tefsiri Tsav 186'da şöyle yazılmıştır Süleyman'ın Meselleri 3.17'de.
Yani kelamı izleyenler, bu ilahi kolektif bilinci izleyenlerin yolları, şöyle diyor kelam, Süleyman'ın Meselleri 3.17'de, yolları sevinç yollarıdır. Evet, bütün yolları onları esenliğe çıkarır. Süleyman'ın Mesellerindeki bu sözler, bu tefsirin altındaki kelam cümlesini bize getiriyor. Gerçekten nurda işleyenler, nurla işleyenler ve dolayısıyla dünyaya ışık geldi ama dünya bir türlü bu ışığı tercih etmedi diyor Yuhanna girişinde, değil mi? Evet, bu ışığı kablarına alıp işleyenler, alma seviyesi olan Adem seviyesini bırakıp verme, karşılıksız verme seviyesi olan Mesih seviyesine çıkanlar, işte bu çıkan kişilerin yolları sevinç yollarıdır diyor. Evet, bütün yolları esenliğe çıkarır. Ve yine mezmurcu şöyle diyor. Senin kelamını, senin yollarını, senin yasanı sevenler büyük esenlik bulurlar. Hiçbir şey sendeletmez onları. Evet, gerçekten esenlikle kalmak istiyorsak, sevinçle devam etmek istiyorsak, aynı kelamda dediği gibi, yeni antlaşmada da dediği gibi iman, ümit, sevgiyle devam etmek istiyorsak nurda kalalım dostlar. Esenlikle kalın.